Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanların kan ağladığı, binlerce çocuğun kadının öldüğü bir zamanda hatırımıza üstadımızı getirmeden edemiyoruz. Üstad bugün yaşasaydı söyleyeceği şey belliydi. Onun sözleri hiç değişmezdi. elli sene önce söylediği şeydi. Ne demişti? Onlar Allah'ın laneti için, helak olmak için Beni İsrail kavmi istihkak dolduruyor. Şu an yapmış oldukları bu zulümlerle kendini dünyaya tanıtıyorlar. Allah'ın gazabını son seviyeye getirip helak olacaklar. Helakları çok yakındır inşallah. Üstadımız hep bunu söyledi. Demişti ki on bin cilt kitap yazsaydık, on binlerce konferans verseydik Yahudinin bu kötülüğünü tanıtamazdık dünyaya, batıya. Ama şimdi insanlar onu kendi yaptığıyla tanımaya başladılar. Üstadımızın kabrinden de hem derslerimiz için okuyalım, bir feyiz olsun. Bakınız yine güzel heyle başlıyor. Hüvel hayyül baki. Baki olan, gerçekten diri olan Allah Celle Celaluhu'dur, odur. Ey! Y harfinin talik hattındaki sureti. Ey! Geriye dönerek. Fahri Ervahi Ali Osman. Osmanoğullarının ruhlarının övüncü olan. Teyid-i sırrı Cenab-ı Rahman. Rahman Teala Hazretlerinin sırrını kuvvetlendirdiği kişi. Kahhar'ın gilafından sıyrılmış, Allah'ın kınından sıyırmış olduğu davayı hakkın kılıncı idin. Hak davasının bir kılıcı idin. Adayı hudaya karşı pür dil, gönül dolu, son derece cesaretli Allah'ın düşmanlarına karşı alemi İslam'a rehnuma idin. Yani İslam alemine rehnuma, yol gösteren idin. Esnamı bican şikeste etmekte, cansız bican, cansız putları şikeste kırmak da Hazreti Halil Asa, asa gibi demektir. İbrahim Aleyhisselam gibi benam idin. Ne büyük bir kişi idin, şahsiyet idin. Bir gün ki nasip ederse Mevla, gayet açık Türkçe, esnamı viran iken görmeyin. Allah bir gün nasip ederse diyor, putların paramparça yerde viran olduğunu görmeyi nasip ederse, deyu nice defa canu dilden, canı dilden nice kere söylemiştir ki, ne söylemiştir? Verdiği vasiyet ferma, şöylece vasiyet buyurdu ki tarihin, deviriniz senki mezarımı, senk taş işte bu. Benim mezar taşımı deviriniz evvel, ilk önce ilk işiniz bu olsun, secde-i şükrane için. Şu tarafa, kıble tarafına doğru diyor, bir şükür secdesi mahiyetinde putların kırıldığını görürseniz bu taşımı yatırınız diyor. Bakalım kimler yetişecek. Allah-u Teala o günleri görmeyi, şeriat-ı İslamiye'nin, İslam'ın, e, hamiyeti İslamiye ile ülkemize, memleketimize, dünyaya hakim olduğu zamanları görmeyi ihsan eylesin. Ruhi için El Fatiha.